Merhaba arkadaşlar.
Sen ne oynuyorsun Beracığım bugün? Barbie'lerini.
Barbie'lerle.
Bakalım Barbie'lerin ismini söylemek ister misin?
Evet.
Ne isimleri söyle bakayım.
Aa, bak.
Hı.
Size hemen öğreteyim.
Hı.
Arkadaşlar bakın. Chelsea bu.
Öyle mi?
Evet, bunun bir küpeli annesi var. Böyle küpe takmış. Onun kıyafetini giydireceğiz birazdan.
Hı. Peki yaramaz Boncuk arkanda ne yapıyor?
Ve kutunun içine giriyor.
Bak bak bak. Oyunumuzu bozmaya çalışıyor değil mi? Boncuk çekilir misin?
Arkadaş.
<laughs> Boncuk.
Ya. Arkadaşlar.
Bu yaramaz Boncuk.
Evet arkadaşlar, bu biraz yaramaz boncuk.
Hiç durmuyor. Isırma bizi. Boncuk. Isırıyorsun bizi.
Ya boncuk.
Bırakır mısın Barbie'lerimizi? Yaramazlıkta sınır tanımayan Boncuk değil mi?
Evet.
Evet. Tan tanı sen.
Ya boncuk.
Boncuk çekilir misin lütfen? Bak ya.
Anne şu bu. Ya boncuk.
Ama sen ablayı ısırıyorsun, canını yakıyorsun Boncuk.
Aa, boncuk.
Aa, biz oyun oynayacağız, bırakmıyorsun bizi ya. Lütfen. Hadi git. Git sen.
Bebeklerimi ısırıyor.
Git kendi oyuncaklarını oyna sen.
Bebeklerimi ısırıyor.
Evet. Tanıt kızım sen bebeklerini. Hadi bakayım.
Ya boncuk.
<laughs> Gider misin hadi?
Gel buraya. Gel buraya.
Boncuk sen onu bence diğer odaya koy.
Ne yapayım?
Bera, boncuğu nereye koydun?
Oraya git.
Girişe mi bıraktın?
Evet.
O sırf oyunu bozuyor diye değil mi? Ne kadar çok Barbie'lerin var Bera senin.
Çok Barbie'm var.
Evet.
Bu da çılgın Barbie.
<laughs> Evet, o da çılgın Barbie. <laughs> Saçları çılgın çılgın değil mi?
Çılgın. Evet ya, çılgın Barbie.
Başka? Bunun adı ne?
Onun adı onun adı onun adı Ar, arka
Kocaman bebek. Bulamadık. Bulamadık mı adını? Ad koymadım mı ona?
ne, ne olsun?
Ne olsun sence?
Nil olsun, Nil.
Tamam, Nil olsun.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi onun ismi Nil.
Evet. Şu da zenci Barbie'miz galiba.
Zengin Barbie. <laughs> Saçını kesmiştim.
Zenci. Bu da çok çılgın. <laughs> Evet, saçını kesmiştin yaramaz Bera.
Yani bunun yani olmuyor.
Ay, bu da bebek.
İsmini söyleyeyim mi size?
Evet.
Hayır anne.
Bebek.
O büyük bebek.
Küçük bebek.
Büyük.
Büyük bebek mi?
Evet, o konuşabiliyor.
Öyle mi?
Anne.
Efendim.
Bugün, bugün su savaşı yapsak.
Tamam.
Ama oyuncak oyunumuz bittiğinde yapalım.
Tamam.
Tamam.
Biz su savaşı yapmaya gidiyoruz arkadaşlar. Görüşürüz.
Hayır ya, sonra yapacağız.
Sonra mı yapalım?
Evet.
Tamam o zaman. O zaman oyuncaklarımızı yavaş yavaş toplayalım. Su savaşı yapmaya gidelim.
Hayır anne, biraz uyuyacağız.
Tamam, biz biraz oynadıktan sonra gideceğiz.
Ya niye kapatıyorsun arkadaşları?
Ama sen bir şey tanıtmıyorsun arkadaşlarına.
He, tanıtacaktım. Bir şeyler söylüyorum ya.
Tamam.
Arkadaşlar, bu gördüğünüz gibi Barbie'nin küçük bebeği.
Yavrusu mu?
Hayır, küçük bebeği. Hem de bunun cinsiyetini söyleyeyim mi size?
Küçük bebeği, evet. Söyle cinsiyetini.
Erkek.
Erkek mi?
Evet.
Adını ne koydun onun?
Ne koysam acaba?
Emre mi koysak acaba?
Ne?
Emre.
Yok ya.
Ömer Kaan koyalım. Senin arkadaşın ismini. Olur mu?
Evet ya, er, erkek, erkek, erkek ya.
Ömer Kaan olsun. Tamam. Evet, Ömer Kaan.
Ömer koyalım.
Evet. Başka?
Anne.
Aa, bir de kız kardeşi var değil mi şurada bak.
Nerede? Evet, bu da ablası, gördünüz mü?
Ablası. O da Ayşe mi olsun?
Hayır ya.
Ne olsun?
Çok kötü bir şey. Hayır ya.
Ne olsun?
Bunun ismi Chelsea'ydi. Böyle saçını kestirmiş, güzel olmuş değil mi?
Chelsea mi? Hmm, evet.
Aynı senin gibi anne.
Teşekkür ederim.
Ama bu... Ay, dur anneciğim.
Evet. Bir sürü oyuncakları dağıttık buraya.
Anne az önce ben az önce ben sana annecik dedim. <laughs> Duydun mu?
Duydum anneciğim.
Bu da Barbie'nin yemeği gördüğünüz gibi.
Evet. Arkadaşlar bu arada kanalımıza abone olup beğeni atarsanız çok seviniriz değil mi?
Evet.
Bera'nın kanalına destek olalım lütfen.
Evet, çünkü prenses Bera oldu.
Evet.
Ay, burada bebeğimiz kalmış.
Evet. Hadi şimdi biz su savaşına gidiyoruz.
Hayır ya.